Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 18 Aralık'ta doğanların özellikleri. 18 Aralık'ta doğanlar, Yay burcunun öğrenmeye açık, özgürlükçü ve keşfetmeyi seven doğasını taşırken, numerolojik olarak 18 sayısının getirdiği güçlü sezgiler, liderlik, vizyoner bakış açısı ve hizmet bilincini de içlerinde barındırırlar. 18 sayısı, 1'in liderlik ve bağımsızlık, 8'in güç, disiplin ve başarı enerjisini birleştirerek, bireye hem hırslı hem de topluma katkıda bulunma motivasyonu kazandırır. 1 ve 8'in toplamı olan 9 sayısı ise evrensel bilgelik, insan sevgisi, ruhsal gelişim ve fedakarlık temalarını içerir. Bu nedenle 18 Aralık doğumluları hem Yay burcunun idealist, açık fikirli ve keşfetmeye meraklı doğasına hem de 18 sayısının güçlü, disiplinli ve insanlara rehberlik eden enerjisine sahiptirler. Bu kişiler, Yay burcunun getirdiği öğrenme tutkusu, macera isteği ve geniş vizyonunu, 18 sayısının güçlü sezgi, liderlik ve başkalarına hizmet etme arzusu ile birleştirerek hem vizyoner hem de etkileyici bireyler haline gelirler. Büyük hedeflerle yaşarlar ve yalnızca kendileri için değil, aynı zamanda çevreleri ve toplum için anlamlı işler yapmak isterler. İnsanları doğal olarak etkileyen bir çekicilikleri vardır ve bulundukları ortamlarda liderlik yapmaya yatkındırlar. Ancak bazen fazla idealist olabilir, aşırı sorumluluk üstlenebilir veya başkalarına yardım etmek için kendilerini feda edebilirler. 18 Aralık doğumlularının en büyük motivasyonu, sadece bireysel başarılar elde etmek değil, aynı zamanda dünyada bir fark yaratmak ve insanlara rehberlik etmektir. Onlar için başarı, yalnızca maddi kazançla değil, aynı zamanda bilgi paylaşımı, topluma katkı sağlama ve insanlara ilham verme ile ölçülür. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika liderler, öğretmenler, filozoflar, sanatçılar, psikologlar, danışmanlar veya sosyal aktivistler olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 18 Aralık'ta doğanlar, dışarıdan bakıldığında karizmatik, etkileyici ve derin düşünen bireyler olarak algılanırlar. Yay burcunun maceracı ruhu, 18 sayısının disiplinli, liderlik odaklı ve fedakar enerjisiyle birleştiğinde, güçlü bir duruşa, geniş bir vizyona ve insanlara ilham verme yeteneğine sahip bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla ilişkilerinde açık sözlü, anlayışlı ve motive edici olabilirler. Ancak bazen fazla ciddi olabilir, sorumlulukları nedeniyle aşırı baskı hissedebilir veya mükemmeliyetçi eğilimler gösterebilirler.
Duygusal olarak, ilişkilerinde hem özgürlük hem de bağlılık ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda entelektüel uyum, vizyon paylaşımı ve karşılıklı gelişim beklerler. Onlar için aşk, yalnızca bir duygu değil, aynı zamanda ruhsal ve entelektüel bir bağ, ortak hedefler ve karşılıklı ilham kaynağıdır. Eğer bir ilişkide entelektüel ve ruhsal tatmin bulamazlarsa, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı güven, saygı ve ortak amaçlardır. Partnerleriyle birlikte hayatın derin anlamlarını sorgulamak, büyük hedefler koymak ve dünyaya katkıda bulunmak isterler. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve partnerlerinden fazla şey bekleyebilirler. Daha fazla esneklik ve duygusal paylaşım geliştirmeleri, ilişkilerini daha sağlam hale getirecektir. Sevdiklerine karşı oldukça koruyucu, destekleyici ve motive edici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar, rehberlik eder ve vizyon kazanmalarına yardımcı olurlar. Ancak bazen fazla sorumluluk üstlenebilir ve başkalarının sorunlarını gereğinden fazla sahiplenebilirler. Kendi duygusal denge ve içsel huzurlarına da önem vermeleri, daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 18 Aralık doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve ruhsal farkındalıklarıyla anlamaya çalışırlar. Yay burcunun getirdiği özgür düşünme yeteneğini, 18 sayısının bilgelik, hizmet ve liderlik enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece etkileyici, vizyon sahibi ve ilham verici bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan, bilinmeyeni keşfetmek isteyen ve insanlığa fayda sağlamak isteyen bireylerdir. Sezgileri son derece güçlüdür ve genellikle insanların niyetlerini ve olayların perde arkasındaki anlamlarını hissedebilirler. Felsefe, psikoloji, sanat, metafizik, edebiyat, sosyal bilimler veya spiritüel öğretiler gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve gerçek dünyadan kopuk düşünebilirler. Eğer sezgilerini daha pragmatik bir bakış açısıyla birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle öğretmenlik, sanat, felsefe, psikoloji, sosyal hizmetler, danışmanlık veya liderlik gerektiren alanlarda başarılı olabilirler.
Dünyaya katkı sağlamak, insanlara ilham vermek ve onların gelişimlerini desteklemek onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla fedakar olabilir ve başkalarının sorunlarını fazla sahiplenebilirler. Daha fazla denge geliştirdiklerinde hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Başkalarının sorunlarını fazla üstlenme, insanların dertlerine fazlaca odaklanarak kendilerini ihmal edebilirler. Aşırı idealist beklentiler, insanlardan fazla şey bekleyebilir ve hayal kırıklığına uğrayabilirler. Gerçeklikten kopma, ruhsal ve entelektüel dünyalarına fazla dalarak, maddi dünyadan uzaklaşabilirler. Kendi ihtiyaçlarını geri plana atma, başkalarına yardım etmeye çalışırken kendi sınırlarını ihmal edebilirler. Güçlü yönleri. Vizyoner ve ilham verici, büyük fikirler geliştirebilir ve insanlara ilham verebilirler. Sezgisel ve derin düşünen, insanları ve olayları sezgisel olarak analiz edebilirler. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, edebiyat gibi alanlarda başarılı olabilirler. Empatik ve şefkatli, insanlara rehberlik etmek ve onların gelişimine katkıda bulunmak isterler. Bağımsız ve özgür ruhlu, kendi yollarını çizmeye ve yeni şeyler keşfetmeye yatkındırlar. Sembolizm ve elementler. Element, ateş, yay enerjisi. Gezegen, Jüpiter, Mars, genişleme, liderlik, güç. Numeroloji, 18-9, bilgelik, tamamlanma, ruhsal farkındalık. Taşları, ametist, ruhsal farkındalık, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, turmalin, denge ve koruma. 18 Aralık'ta doğanlar, vizyoner bakış açıları, sezgisel zekaları ve ilham verici enerjileriyle büyük başarılar elde edebilirler. Eğer enerjilerini daha dengeli kullanmayı ve gerçekçiliklerini korumayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.